Bir zamanlar güzel bir kasabada Ayşe adında küçük bir kız yaşardı. Ayşe çok neşeli ve meraklı bir çocuktu. Her sabah anaokuluna gider, arkadaşlarıyla oyunlar oynardı. Ancak Ayşe'nin bir sorunu vardı. Kurallara uymayı pek sevmiyordu. Bir gün öğretmeni Zeynep Hanım çocuklara yeni bir oyun öğretti. Oyun çok eğlenceliydi ama kuralları vardı. Ayşe kuralları dinlemek yerine hemen oynamak istedi. Arkadaşları kurallara uygun bir şekilde oynarken Ayşe istediklerini yapıyordu. Bu durum diğer çocukları rahatsız etti ve oyun bozuldu. Ayşe neden kimsenin onunla oynamak istemediğini anlayamadı ve çok üzüldü. O günün akşamı Ayşe'nin annesi ona neden üzgün olduğunu sordu. Ayşe, "Kimse benimle oynamak istemedi," dedi. Annesi gülümsedi ve ona kuralların önemini anlattı. "Ayşe," dedi annesi, "kurallar herkesin eğlenebilmesi ve güvenli olması için vardır. Eğer kurallara uymazsak oyun bozulur ve kimse mutlu olmaz." Ertesi gün Ayşe anaokuluna giderken annesinin söylediklerini düşündü. Öğretmenleri yeni bir oyun oynatmak istediğinde Ayşe bu sefer dikkatle dinledi ve kurallara uymaya karar verdi. Kurallara uyarak oynadığında hem kendisi hem de arkadaşları çok eğlendi. Artık kimse oyun bozulduğu için üzülmüyordu. Ayşe, kurallara uymanın aslında ne kadar önemli olduğunu ve herkesi mutlu ettiğini anladı. Artık her oyunda ve her etkinlikte kurallara dikkat ediyor, arkadaşlarıyla daha iyi anlaşıyordu. Ayşe, kuralların, oyunların ve günlük yaşamın daha keyifli ve güvenli olmasını sağladığını öğrendi. Böylece Ayşe, kuralların önemini anlamış ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişti.